Furkan Şehitoğlu arkadaşlar sitede basketbol oynuyor. Basketbol maçı yapıyor. Furkan Şehitoğlu basketbol da uzman. Furkan potadan pot atıyor. Maç ediyor arkadaşlarıyla. Furkan Şehitoğlu sitede çok güzel bir basketbol oynuyor arkadaşlar. Furkan Şehitoğlu arkadaşlar tebrik ediyor. Arkadaşları da beni tebrik ediyor. Ben de tebrik ediyorum arkadaşlarımı. Furkan Şehitoğlu çok güzel, çok güzel, aşırı çok güzel, uzman gibi basketbolda potadan pot atıyor. Furkan Şehitoğlu çok güzel oynuyor. Arkadaşları tebrik ediyor. Ben de onları tebrik ediyorum. Çok güzel oynuyoruz. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Çok samimiyim arkadaşlarımla. Çok güzel oynuyorum. Çok güzel seviyorum arkadaşlarımı. Potadan pot atıyoruz biz. Hep beraber birlikte maç ediyoruz. Basketbol maçı. Beraber potadan potaya. Arkadaşlarımla birlikte potadan potadan potaya atıyoruz. Maç ediyoruz birlikte arkadaşımızla. Furkan çok güzel, arkadaşlarını çok seviyor, çok samimi. Arkadaşları da beni samimi, arkadaşlarım beni seviyor. Ben de onları seviyorum. Furkan Şehitoğlu çok güzel, arkadaşlar size çok güzel oynuyor. Basketbol oynuyor, futbol, basketbol maçı ediyor. Potadan pot atıyor. Maç ediyor. Furkan Şehitoğlu çok güzel, aşırı basketbol uzman. Çok güzel futbol, basketbol maçı ediyor. Arkadaşlar çok, çok tebrik, çok güzel tebrik ediyor. Arkadaşlarımı seviyorum. Samimiyim. Arkadaşlarım da beni seviyor, samimi. Arkadaşlarımla çok güzel basketbol topu potadan pot atıyoruz. Sitede her gün basketbol oynuyoruz. Ara sıra basketbol maçı diyoruz. Sitede basketbol maçı diyoruz. Ara sıra mola veriyoruz. Sonra başlıyoruz tekrar oynamaya basketbol maçı. Oynamaya. Potadan potaya çok güzel oynuyoruz. Çok güzel atıyorum. Uzman gibi potadan potaya atıyorum. Furkan Şehitoğlu uzman. Basketbolda uzman. Potadan pota atıyor. Furkan Şehitoğlu. Potadan potaya atıyor uzman Furkan Şehitoğlu. Basketçi.